Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kanat çırpan uçağın yapımını söyleyeceğim. Arkadaşlar, kanat çırpan uçak şöyle yapıyor. Şöyle kat. Bu arada A dört kağıtta yapacağız. Şöyle katlıyoruz. Sonra da bu burayı şöyle katlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şurayı da aynı şeyi bunun için de geçerli. Tabii bunu açarak da yapabilirsiniz. İki şekilde yapılıyor arkadaşlar bu şekil. Sonra da şurayı şöyle katlıyor. Sonra bir dakika. Eğer şurası şöyle olduysa alttan şöyle birazcık geçiriyorsunuz ve bir dakika arkadaşlar. Heh, böyle katlıyor. Sonra da çevirip aynı şeyi onunla yapıyorsunuz. Sonra da şurayı şöyle katlıyorsunuz. Burayı da böyle. Sonra da şu boşluktan iç kısmını şöyle çekiyoruz. Şöyle bir şey oluşuyor. Sonra arkadaşlar bu böyle değil, şöyle. Bunu şöyle daha şuraya kadar yapıyoruz. Sonra da arkadaşlar burayı şöyle, bir dakika. Heh, burayı da böyle katlıyorsunuz. Şurayı da şöyle katlıyorsunuz. Sonra da arkadaşlar burayı şu şekilde katlıyorsunuz.
Sonra arkadaşlar şurayı şöyle yapıyorsunuz. Sonra da burayı böyle yapıyorsunuz. Dikkat arkadaşlar, hemen başlamayın. Kanatlarına bir şeyler ekleyeceğiz. Şöyle. Uçağımız hazır arkadaşlar. Şöyle bir şekil alması lazım. Ve şimdi de uçağımız hazır. Şimdi uçuş denemelerine geçelim. Evet arkadaşlar, deneme uçuşu sıfır sıfır bir. Haydi bismillah. Deneme uçuşu sıfır sıfır iki. Bismillah. Deneme uçuşları sıfır sıfır üç. Haydi bakalım. Arkadaşlar, deneme uçuşu sıfır sıfır dört. Hazırız. Deneme uçuşu sıfır sıfır beş. Haydi. Hmm, leylek gibi uçtu. Siz de uçağınızı evde deneyebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.